İdeal pistonlu kapta buharıyla dengede saf su ve argon gazı yirmi yedi santigrat derecede bulunmaktadır. Buna göre sıcaklık arttırıldığında ifadelerden hangileri yanlış olur diyor. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar kabımız ideal pistonlu bir kap ve bu kaptaki toplam basınç yani P toplam bakın neye eşittir arkadaşlar? P argon artı P su, yani suyun buhar basıncına eşittir. Bakın burası ideal piston olduğu için biz buraya müdahale etmediğimiz müddetçe, piston serbest olduğu müddetçe buradaki dış basıncı değiştiremiyoruz. Dolayısıyla içteki toplam basınç yani argonun basıncıyla suyun buhar basınçları toplamı dış basınca eşit oluyor. Yani biz bunu deniz seviyesinde yapıldığını varsayarsak ne diyelim? bir A T M'ye eşit olsun. Dolayısıyla bakın ne oluyor eşitliğimiz? bir eşittir P argon artı P suyun buhar basıncı oluyor. Şimdi burada ne yapıyor? Burada arkadaşlar sıcaklığı arttırıyor. Şimdi bu tür sorularda yorumlarken öncelikli olarak suyun buhar basıncını yorumlayıp daha sonra diğer gaza veya diğer maddeye geçiş yapınız. Daha kolay yorumlamış olursunuz. Şimdi ben biliyorum ki suyun buhar basıncı nelere bağlı? Bir, sıcaklığa bağlı. Nasıl orantılı sıcaklıkla? Sıcaklık artarsa suyun buhar basıncı artıyor. Sıcaklık azalırsa suyun buhar basıncı azalıyor. İki, sıvının cinsine bağlı. Burada değişmiyor, su değişmeyeceği için. Safsızlığa bağlı. Suyun içerisine herhangi bir şey atmadığımız için katı, safsızlık da değişmiyor. Dolayısıyla ben burada sıcaklığı bakın arttırdığımda daha çok buhar oluyor ve suyun buhar basıncı artıyor. Bakın dikkat. Suyun buhar basıncı arttı. Toplam basınç ideal pistonlu olduğu için değişmediği için argonun basıncının ne olması gerekiyor? Arkadaşlar azalması gerekiyor. Burada ne demiş? Artar demiş. Bu yanlış. Yanlışı istiyor bizden. Bunu alıyoruz. Peki diyebilirsiniz ki argonun basıncı neden azaldı? Çünkü siz bunu ısıttığınızda bir kısım sıvılar gaz hale geçti ve hacmin de bir miktar artmasına sebep oldu. Gazların bulunduğu kısmın artmasına sebep oldu hacminin. E, sıvı buharlaştı. Birim hacimdeki H iki O gaz sayısı arttı. Toplam basınç değişmediği için argonun azalması gerekiyor. <clears throat> Sıvı molekül sayısı azalır. Evet, sıvılar ne hale geçecek? Gaz hale geçecek. Çünkü sıcaklık artıyor. Sıvı buharlaşacak. H iki O'nun sıvı denge buhar basıncı artar. Evet, bu da artar diyoruz. Bunlar doğru. Tabii bunlar doğru olduğu için bunları almıyoruz. Bizden yanlışı istiyor. Argonun kısmi basıncı artar diyor. Argonun kısmi basıncı ne olur diyoruz arkadaşlar? Azalır şeklinde ifade ediyoruz ve cevabımız da Adana olarak bulunmuş oluyor.